Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 4. bölümünü çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi evi değiştirdim. Merdiven buradaydı, buraya aldım. Bir tane maden ocağı yaptım. Ve üst kattaki bütün bambuları kırdım. Ya bir iki tane falan bıraktım. Hemen yukarı çıkalım. Burası artık böyle daha geniş oldu. Ben şuradan klasik eşyalarımı alayım. Bir de şeyleri kırdım. Hani şunlardan ekmiştik ya fidan. Onları kırdım. Bayağı bir ağaç kırdım. Güzel de yaptım bence ya. Ve evin yolunu tamamen bitirmiş bulunmaktayım. Evimizin yolu şöyle bir şey. Üstten giriyoruz evimize. Böyle. Bence hoş oldu. Şurada demir varmış, bak onu almamışım. Önce buradan yapmaya karar vermiştim. Sonra çok basit olacağını düşündüm. Direkt çıkar çıkmaz dümdüz iniyoruz. Böyle olmazdı. Ben de o tarafa doğru götürdüm ve farklı yapılar yapmak için yolu uzattım. Böyle ufak kulübe gibi bir şey yaptım çıkış yerimize. Hoş oldu biraz. Güzel, sıkıntı yok. Aşağı inelim. Hop. Burada bir atımız var. Atı şu aşağıdan buldum. Eğitmesi bayağı zor oldu. Buna tek gereken şu an eğer. Eğerimiz olursa çok da güzel olur. Yolumuzda da birkaç değişiklikler yaptım. Şu sarmaşıklar vardı. Onları kırdım bayağı. Hatta keşke hepsini kırsaydım. Çok fazla lag sorunu yapıyor. O yüzden kırdım. Az daha düşüyorduk. Sonra şöyle ufak, ne desem bunlara? Geçit, öyle diyeyim. Geçit yaptım. Buranın yolunu büyüttüm. İnme yerinde şöyle bir şey yaptım. Fakat buradaki sarmaşıkları merdivenle değiştireceğim tabii ki. Bugün normalde video çekmeyecektim ama sizi videosuz da bırakmak istemedim. Ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünürken şurayı biraz bambulardan arındırmak istedim. Bir de ekstradan çadır yapmak istiyorum şu yukarıdaki üst tarafa. Çadırı niye yapıyorum aslında onu da bilmiyorum ama videonun bir konusu olsun. Ben şu bambuları keseyim. Çok fazla lag yapıyorlar ve benim için sıkıntı çıkartıyorlar. Ulan ne suymuş be. Hop hop gidiyoruz hop.
Uy. Evet arkadaşlar, ortamı bayağı bir açtım aslında. Bence güzel oldu. Şurada bir sürü daha var ama videoyu uzatmak istemiyorum. Fakat ben burada bir yerde koyun görmüştüm. Aferin lan, benim alamadıklarımı siz temizleyin. Afiyet olsun. Burada bir yerde koyun görmüştüm. Onu bulmam lazım. O nerede? Çünkü farm yapacağız abi ya. Allah Allah. Az önce buradaydı o.
Koyun ışınlanmış. Enderman koyunu almış. Aa, inek var, neyse. O da olur, gel. Gel oğlum gel. Arkadaşlar bu arada niye kırdığımı sormayın. Lazım olacak falan derseniz de ben ekstradan onun farmını yapacağım zaten. Bir dakika, ben buraya çıkıyorum ama inek çıkamaz ki. Gel. Gel. Gelsene lan. Heh, gel. Gir bakayım şuraya. Buradan çıkamazsın herhalde, değil mi? Tamam. Buraya bulabildiğim tüm hayvanları hapsedeceğim. <laughs> Çiftlik yapacağımız zaman zaten sırası gelecek. Şimdi biz nasıl çıkacağız? Sarmaşık power. Oy, spamlandıkları yere bak. Saldırayım mı? Bir canım da olsun da. Dur vurma, dur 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 vurma. Oo! Oha! Bizim doğacağımız yere ben tüküreyim. Lan iskelet bana niye vurdu? Zombiye vurması gerekmiyor muydu? Hop, dodge mekanik. Oha! İskelet Matrix çıktı. Şurada da var. İskelete mi saldıracak o? Sen de saldır ona. Ona saldır ona. Sana vuruyor sana. <laughs> Çok güzel oldu. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gel lan buraya. <laughs> Örümceğe vurdu. <laughs> Siz sabahları saldırmıyorsunuz değil mi? Ama ben vurunca yani. O koyun bize lazımdı ya. Of, yün alacaktım ondan. Tavuk. Gel sen de. Gel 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 gel.
Şimdi şuraya gir bakayım sen. <laughs> Aha, biz de kaldık. Akşam oluyor ya. Of. Şu atı da bir eğitemedik. Gerçi biz niye sürekli burada duruyoruz ki? Bir uyuyalım, ondan sonra koyunu buluruz biz. Oy, ölüyorduk. Giriş sanki pek güzel olmadı gibi. Şunları buraya bırakayım. Saman kalsın. Bambuları da bırakayım şimdilik. Ben ayarlarım bunların hepsini. Önemli olan şu an bizim koyun bulmamız. Ben makas yapmıştım. Nerede o? Allah Allah. Makasım vardı benim abi. Hayret. Burada mı acaba? Ha, buradaymış. Koyunları bulacağız. Ayrıyetten kürklerini alacağız. Bir dakika. Biz acıkmışız lan. Allah Allah. Aman bana ne. Böyle bulacağım. Woohoo! Koyun. Koyuncuklar. Aha. Gel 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 gel. Başka var mı? Orada da var. Uyuyup uyanınca spamlanıyorlar mı acaba? Tamam, iki tane bulduk. Güzel. Karpuz alayım.
Açız çünkü, yapacak bir şey yok. Gel gel gel. Hadi gidiyoruz. Önce bir dur lan. <laughs> Sen de bir gel. Tamam, bundan iki tane çıktı. Bunları ne yapsam ya? Bunlar inşallah kaybolmaz. Tiplere bak. <laughs> Kayboldular sandım. Gel gel. Önce koyunlar. Hadi ver bir yavru bana. Güzel. Arkadaşlar ben bunlardan yün toplayıp geliyorum hemen. Of of. Vallahi yoruldum ha. Ya bir dur. Bu gri koyunlar bizim işimize yarar mı? Gel bakayım. Beyazla beyazı çiftleştirelim. Gel gel. Bence yeter şu ankiler. Bir stack artı 24. Ve bunlar sadece beyaz yünler. O keşke gri koyunu bulmasaydım. Kesiyorum kesiyorum, yenisi şey yapıyor. <laughs> Neyse, bir stack 35 tane yünümüz var. Hemen bir evimize gidelim. Bu arada <laughs> koyunları çiftleştirmek için buğdayları buradan topluyordum. Of of, daha evi oraya yapmasa mıydık ya? Hep bu şey, nasıl diyeyim? Benim fantastik zevkim yüzünden.
Gidiyoruz. Önce bir uyuyalım. Evi şeyin oraya yapacağım. Atın olduğu yere. Ev diyorum pardon, çadırı. Bize malzeme lazım. Şu eşyalarımızı bir koysak mı? Aa, etimiz varmış. Yiyelim. <laughs> Bunu görmeseydim koyunları kesecektim. Şimdi. Gri yün. Nasıl yapacağız onu ya? Eşyalarımızı alalım. Önce çam kütüğünden mi yapayım? Aynen bundan yapayım ya. Niyeyse çam kütüğü her şeye çok güzel gidiyor. Taş da alayım, lazım olur. Bakayım burada. Şunları da alayım. Çit lazım olur mu? Her neyse, yapmaya gidelim bakalım. Bak şuraya yapacağız. Tam buraya. Bir crafting table yapalım önce. Gene yukarıda bizimkini getirmeyi unuttuk ya. Burayı nasıl düzleştireceğiz ya? Ya da gerek var mı? Her neyse arkadaşlar, yapımızı yapmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, çadırımız bitti. Yani şu an böyle bir şey. Ben bunun arkasını çitlerle kapatacağım. Fakat video cidden çok uzun oldu. Yani bana göre uzun oldu. Zaten video çekesim yoktu. Ama sizi videosuz bırakmak istemedim. Böyle güzel bir çadır yaptım. Maalesef şuradaki yolları biraz bozmak zorunda kaldım. Onları normal toprakla değiştireceğim. Buraya bir kamp ateşi... Allah. Sonra şuraya da şöyle bundan kapatırız. Buraya bir kamp ateşi, buralara odunlar atarım. Hatta şimdi atsam mı? Şöyle odunlar atayım. İçeride lazım olan sandıktır ya da ne bileyim fırındır. O malzemeleri koyarım. Ayrıca bir dahaki bölüme buradaki bambuların hepsini zaten temizlenmiş olarak göreceksiniz. Ben bu kamp ateşini yapıp geleyim ya bence. Şunu da bir yan tarafa alayım. Bunu niye koydum bilmiyorum. Kamp ateşi için hangi malzemeler lazımmış şimdi? Burada. Kömür ve çubuk. Eve gidiyoruz. Bir dakika lan. Kömür burada var. <laughs> Bir tane kömür yetiyordu değil mi? Dur, garanti olsun. Allah, ölmeyelim. Hadi kamp ateşi. Gel bakalım buraya. Üf be, tam kamp işte. Arka tarafa da madem geldik bu kadar, çitimizi yapalım.
Güzel. Ön tarafı yapsak mı? Belki burayı kapatırız. Neyse, bu kalsın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kamp çadırı yaptık. Bence çok hoş oldu. Hatta baya baya hoş oldu. Hayvan biriktirdik. Aşağıda hayvanlarımız var artık. Yani daha fazlasını bulup şey yapacağız. Nasıl diyeyim? Hem yiyecek ihtiyacımızı karşılayacağız. Hem yün ihtiyacımızı ya da tavuk olursa yumurta. Fark etmez. Hayvanları topluyoruz yavaş yavaş ve ekstradan kamp yaptık bu bölümde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde hatta ne yapmamı istediğinizi yazarsanız çok daha güzel olur. Yorumlara yazın direkt. Ne yapayım bir dahaki bölüm? End diyordum ya. Nether'a mı gidelim? <laughs> Bu arada Nether'a nasıl gideceğiz onu bilmiyorum. Daha elmas bulamadık. Ya da farm mı yapalım? Buğday falan mı ekelim yani? Ya da hayvan toplayıp çiftlik mi yapalım? Karar sizin. Yorumları bekliyorum. Abone oldunuz mu onu bilmiyorum ama bir abone olun be. Ufacık hemen aşağıdan tık diye bir abone. Olduysanız eğer çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.